Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte nereye gideceğiz kızlar?
Anne nereye gideceğiz?
Nereye?
Kuaföre gideceğiz, biliyor musunuz?
Kuaför mü?
Evet anneciğim.
Orada yoksa ya.
Makyaj mı yapacağız?
Makyaj da iyi. Belki yaptırırız ama makyaj değil de anneciğim. Bu sefer birazcık saçlarımızdan kestireceğiz.
Hayır anne, biz buraya kadar çok uzattık.
Hayır.
Sen bizi iyice keltoş mu yapmaya
Evet.
<laughs> Anneciğim niye keltoş yapayım ya?
çalışıyorsun?
Ne güzel olursa sesimiz.
Erkek gibi olursak.
Hayır hayır, azıcık uçlarından aldıracağız anneciğim. Şöyle uçlarından kestireceğiz.
Hayır, biz fotoğrafları falan gitmeyiz.
Hayır.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bahar, Banu Alya, çocukların saçları fazla uzadığında ne oluyormuş biliyor musunuz?
Ne oluyormuş?
Bütün vitamin saçlarına gidiyormuş. Çocuklar da fazla büyüyemiyormuş, gelişemiyormuş. Ya anneciğim o yüzden azıcık uçlarından alacağım, söz veriyorum.
Anne o zaman kuaförle konuşacaksın, çok azıcık kesecek.
Tamam bakın uçlarından şu kadarcık aldıracağız.
Evet.
Bir de Banu anneciğim hani sen böyle önlerine böyle perçem istiyordun ya anneciğim, şöyle saçlarım çıksın. Öyle yaptıracağız. Ablanın da şu perçemlerini düzelttireceğiz arkadaşlar. Çünkü Bahar kendi kendine kesmiş. Siz sakın evde yapmayın. Çünkü çocuklar makası kullanmazlar. O yüzden saçınızı düzelttireceğiz bu kadarcık. Hem belki orada makyaj da yaparız. Olur mu?
Olur.
Oley.
Hadi o zaman hemen çıkalım bir an önce. Çünkü randevu saatimiz geldi. Ben sizden önce randevu almıştım.
Ama anne saçlarımız böyle olur mu?
Anneciğim olur tabii ki, eski halinden daha çabuk uzayacak. Uçlarından aldığın zaman saçların bak bu kırık kısımlarını kuaför ablalar abiler alıyor. Sonra da saçlarımız çok sağlıklı ve hızlı uzuyor. Hadi çabuk, geç kalıyoruz.
Tamam anne. Anne elimiz bahsetti.
Arkadaşlar sonunda biz kuaförümüze geldik. Girelim bakalım saçlarınız nasıl olacak, geçin. İlk önce kim kestirecek saçlarını? Bahar mı Banu Alya mi kestirecek?
Ben.
Merhaba, biz Bahar ve Banu Alya'nın saçlarını kestirmeye geldik ablası.
Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
İyi.
Hadi keselim mi saçınızı?
Şimdi Bahar ve Banu Alya'nın saçlarından kestireceğiz ama birazcık kısalmasından korkuyorlar. Sadece uçlarından aldırmak, bir de böyle önlerine perçem attırmak istiyoruz. Zor ikna ettim. Saçlarının kesilmesini hiç istemiyorlar ama tabii ki sağlıklı uzayabilmesi için siz daha iyi biliyorsunuz. Saçların uçlarından falan alınması lazım.
Aynen öyle. Sağlıklı uzatabilmek için mutlaka saçlarımızı ucundan azıcık aldırmamız gerekiyor. Olur mu? Alalım mı? Daha güzel uzayacak, daha gür çıkacak onlar.
Hadi geçin bakalım.
Hadi bakalım.
Anne dümdüz olsun.
Dümdüz mü olsun? Abla yapacak belki de anneciğim dümdüz saçımızı.
Tabii ki de yapacağız. Hemen kesimden sonra güzel cici bir fön çekeceğiz sana. Çok tatlı olacak, çok şeker olacak.
Aa. Banu Ali çünkü düz saçları çok seviyor ama kıvırcık kızımız saçları annesi gibi.
Evet, onları biz dümdüz yapacağız. Kıvırcık da çok güzel tabii.
Evet, kıvırcık da çok yakışıyor Banu Ali'ye ama acaba nasıl olacak Banu Ali'nin saçları? İlk defa kuaför eli değecek bakalım kızlarıma. Çok merak ediyoruz.
Bence çok tatlı olacak, çok ciciş olacak. Kendi gibi olacak.
Arkadaşlar acaba siz de saç kesimi yaptırıyor musunuz kuaförde? Bence yaptırıyorlardır. Yaptıranlar yorumlara yazsın.
Yağmur ablanızı tanıyorsanız ona da gelebilirsiniz. Biz çünkü çok seviyoruz. Her yıl İstanbul'a geldiğimizde buraya geliyoruz.
Hepinizi bekleriz salonumuza.
Bahar ve Banu Alya'nın saçlarını gördükten sonra bence eminim ki hepsi buraya gelecekler.
Bence de. Hadi başlayalım o zaman.
Anneciğim şimdi senin saçlarını yıkayacaklarmış. Hadi bakalım sen saç yıkamaya. Hadi ilk önce senin saçların yapılacak. Evet geç bakalım. Banu Alya nasıl suyun sıcaklığı güzel mi?
Buz gibi anne.
Buz gibi mi? Abla şimdi ılıtır. Hemen ılımamıştır su. Banu Alya sence saçların nasıl olacak?
Anne, en iyi günde
Çok güzel.
Bence de çok güzel.
gelmişiz.
Evet, havanın çok iyi olduğu günde geldik arkadaşlar. O yüzden şanslıyız biz birazcık. Banu Alya'cığım saçların yıkandı. Abla şimdi hiç acıtmadan da tarıyor değil mi? Bana kızıyordun.
Annem yapatıyor.
<laughs> Bana kızıyorsun acıtıyor diye. Acaba bu fısfısın sayesinde mi acıtmadı saçlarını Banu Alya? Alayım mı ben de bundan bir tane?
Al.
Bu hiç acıtmadı değil mi saçlarını? Bizim evdeki bir tık acıtıyordu. Ama bunu beğendik arkadaşlar. Belki bundan bir tane de biz alırız. Banu Alya, saçların kesilecek, hazır mısın?
Adı ne?
Korkuyor musun Banu Alya?
Tortuyorum.
Arkadaşlar Yağmur ablası şimdi Banu Alya'nın saçlarını kesmeye başlayacak. O arada da Bahar'ın saçlarını yıkayacak ablası. Biz şimdi 2 dakikalığına Bahar'ın yanına gidelim. Sonra tekrardan Banu Alya'nın saç kesimine devam edeceğiz. Anneciğim.
Boyun bana yetmiyor.
Nasıl, rahatlama geliyor mu Bahar? Ben kuaförde saçlarımı yıkatmayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten insan böyle bir rahatlıyor, kendini özel hissediyor. Değil mi Bahar'cığım? Ben şimdi Banu Alya'nın yanına gidiyorum. Senin saçlarını yıkama işlemi bitince abla seni oraya alacak, tamam mı? Ve arkadaşlar Banu Alya'nın saç kesimi başladı. Banu Alya anneciğim hiç korkma çünkü Yağmur abla sadece uçlarından alıyor. Sağlıklı sağlıklı büyüsün saçların diye.
Minicik aldı.
Bak uçlarından alıyor arkadaşlar gerçekten.
Bak.
Bakalım ne kadar. Aa, azıcık arkadaşlar bakın.
Azıcık al.
Minik minik kesti ablası.
Çok kesmiyorum yani.
Evet Banu Alya bak bir de korkuyordun anneciğim. Ya saçım erkek saçı gibi olursa diyordun. Ben asıl sonucu merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü Yağmur ablanızı gerçekten ben de çok seviyorum. Saçlarımı sürekli burada yaptırıyorum. O yüzden güvenerek kızlarımı da buraya getirdim.
Aşağı.
Ey anneciğim azıcık. Banu Alya'nın saçlarının herhalde kat olmaz değil mi? Kıvırcık olduğu için kabarabilir.
Çok ince. Evet, kabarır ve çok ince. Bence gerek yok.
Tamam.
Böyle daha canlı olacaktır.
Peki bize ne önerirsin Yağmur ablası böyle çocukların ince olan saçlarını böyle gürleştirmek için?
Gürleştirmek için sadece sık sık uçlarından alalım bence. Şu an hiçbir şey yapamayız. Kimisinin çünkü yapısal olarak böyledir.
Evet.
Biraz yapıyla da alakalı gürlük. Yani kel, kel yapıp da hani gür çıkacak diye bir mantık var. O da yanlış. Hayır, öyle bir şey olmuyor.
Anladım.
Ya da ne bileyim kısa kesince gür çıkacak diye öyle bir şey de yok.
Demek ki arkadaşlar bol bol saçlarımızı uçlarından aldıracağız ve kuvvetlendireceğiz. Bir de saçlarımıza birazcık bakacağız.
Bol bol vitaminli bir de yiyecekler. Saçlara iyi gelecek yiyecekler.
Aa, duydunuz mu çocuklar? Annelerinizin verdiği o sağlıklı yiyeceklerin hepsini yiyin. Yoksa saçlarınız uzamazmış. Banu Ali bak ben sana sürekli ne diyordum? Anneciğim bak bu yemeği ye. Saçların uzamıyor diyordum. Bak abla da doğru söyledi.
Bol bol vitaminli şeyler yiyeceğiz.
Doğru mu söylüyormuşum Banu Alya?
Saça iyi gelen sebzeler yiyeceğiz.
Banu Ali şu an o kadar memnun ki arkadaşlar <laughs> hiç konuşmuyor. En sonunda konuş ama tamam mı? Saçlarını beğendin mi beğenmedin mi onların hepsini anlat bize. Biz ablası bir de hafif böyle perçem istiyoruz önlerine. Banu Ali çünkü bazen saçlarını toplattıktan sonra anne böyle saçlarımdan perçem çıkartıyor.
Tabii.
Çıkartamıyorum çünkü aşırı uzun da arkadaşlar. Her yeri aynı uzunlukta Banu Alya'nın saçlarının.
Tabii.
Bakalım göreceğiz. Bahar ne yaptı orada? Bahar'ın saçları bitti mi? Ben Bahar'ın yanına gidip geliyorum Banu Alya.
Gel şimdi buraya oturabiliriz. Gel anneciğim.
Bahar, Banu Alya'nın saçlarının uçları gitti biliyor musun? Evet. Bahar'ın saçları da bitti arkadaşlar. Şimdi Yağmur ablası Banu Alya'nın saçlarını kestikten sonra Bahar'ın saçlarına geçecek. Gidelim mi o tarafa? Gel bakalım, gözlüğünü bana verebilirsin istiyorsan. Bende dursun. Hadi geç bakalım. Tekrardan Banu Alya'nın yanındayız arkadaşlar. Banu Alya'nın giden saçlarını görmek ister misiniz? Bakın yerde minicik minicik Banu Alya'nın saçları var. Kıvır kıvır. Simsiyah saçları kızımın. Banu Alya. Kaldır bakalım kafanı. Ay yerim ben seni. Çok güzel oldun ya.
Şimdi fönleyeceğiz, kurutacağız.
Aa.
Daha da güzel olacağız.
Banu Alya. Bak bakalım anne. Hadi bakalım şimdi kurutmaya geçiyoruz. Banu Alya.
Ne oldu?
Saçların kuruyor, farkında mısın?
Farkındayım.
Mutlu musun peki?
Mutluyum.
Bir de gelmek istemiyordunuz kuaföre Bahar'la ikiniz. Kokoşlar gibi oldunuz aynı.
Ne?
Kokoş gibi oldunuz. <laughs> Banu Alya'cığım şu anda saçların dümdüz oluyor. Hazır mısın düzlüğe?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, Banu Alya'nın en çok istediği saçlarının dümdüz olması olayı şu an gerçekleşiyor. Bahar'cığım meraklı gözlerle bakıyorsan birazcık daha sıra sana gelecek. Arkadaşlar size sürpriz olsun, Banu Alya'nın saçı dümdüz olduğu an kamerayı tekrardan açacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Arkadaşlar Banu Alya'nın saçı bitmek üzere. Şimdi ablası Bahar'ın saçlarını kurutuyor. Çünkü Bahar'ın saçları kuru kesim olacakmış. Bakalım nasıl olacak? Merak ediyor musun Bahar? Ben de çok merak ediyorum. Birazdan Banu Alya'nın saçlarını göstereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Yorumlara yazın, bekliyoruz.
Çok güzel oldu.
Beğendin mi anneciğim Banu Alya'nın saçlarını?
Çok beğendim.
Senin de öyle çok güzel olacak. Banu Alya hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar siz de hazır mısınız? 1, 2, 3.
Oo.
Banu Alya çok güzel oldun ya. Nasıl, beğendin mi kendini?
Beğendim.
Saçların ipek gibi oldu değil mi? Perçemleri de oldu arkadaşlar. Banu Alya sürekli istiyordu ablası gibi perçemleri çıksın. Çok güzel oldu Yağmur ablası. Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Teşekkür ederiz, bu sihirli parmaklar gerçekten istediğimiz gibi yaptı her şeyi. Şimdi sıra Bahar'da, bakalım Bahar nasıl olacak? Bahar'a geçelim artık. Arkadaşlar Banu Alya'nın saç kesimi, fön işlemi hepsi bitti. Şimdi sıra Bahar'da. Bahar'ı merak edenler de yorumlara yazsın. Bahar'ın işlemi bittiği zaman arkadaşlar Bahar'ı da göstereceğiz. Siz de beğenecek misiniz acaba? Bahar'ın saçları kuru kesim oluyor. Yağmur ablanız böyle daha güzel oluyor dedi. Ay gitti saçlar Bahar. Arkadaşlar saçlar gitti Bahar'ın. Bahar elleme onları anneciğim, elleme. <laughs> Bırak saçları. Artık onlar işimize yaramaz. Ama dümdüz oldu gerçekten. Bahar hiç kıpırdamıyor arkadaşlar, saçlarım güzel olsun diye.
Ben de hiç kıpırdamıyordum.
Evet, Banu Alya da kıpırdamadı. Siz giderseniz sakın siz de kıpırdamayın kuaförde. Bahar kıpırdayamadığından bana bakmıyor arkadaşlar. Birazdan bakacağız acaba nasıl oldu. Bahar'ı görmeye hazır mısınız? Ve 1, 2, 3. Bahar'cığım çok güzel oldun. Teşekkür ederiz.
Güle güle kullan. Güle güle kullan Bahar'cığım. Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Arkadaşlar gerçekten Bahar'ın saçları böyle ipek gibi oldu. Banu Alya'nın da öyle oldu. Keşke saçlarınız böyle kalsa ya. Neyse büyüyünce keratin yaptırırız biz Yağmur ablaya, tamam mı? Arkadaşlar biz çok memnun kaldık. Şimdi artık evimize gideceğiz. Gökhan abinize göstereceğiz. Yağmur ablaya bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Yine bekleriz.
Evet arkadaşlar, Yağmur Kuaför'e siz de gelebilirsiniz.
Her zaman bekleriz.
Burada her türlü işlem hem çocuklar için hem büyükler için yapılıyor. Tuzla'da bir kuaför dükkanındayız. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.